Türk Silahlı Kuvvetleri Büyük Hun Tanjusu Mete tarafından milattan önce 209 yılında kurulmuştur. Dünya tarihinin en eski ordusu ve hatta en eski yaşamını devam ettiren kurumudur. Tarih içinde Mete ile Japon denizine, Atilla ile Roma'ya, Timur ile Çin'e, Kanuni ile Viyana'ya, Babur ile Yeni Delhi'ye, Nadir Şah ile Hindistan'a uzanmış ve buralarda savaşmıştır. 85 milyon kilometre karelik eski dünyanın 55 milyon kilometre karesini zapt altında tutmuş ve buraları kontrol etmiştir. 85 milyon kilometre karelik eski dünyanın 55 bin kilometre karesinde hareket eden bu orduya Türk milleti de demişlerdir. Yani Afro-Avrasya üzerinde hareket eden bu ordunun hareketi ne Büyük İskender gibi, ne Cengiz Han gibi, ne de Napolyon'un ordusu gibi çıplak bir ordu hareketi değildir. Alparslan'ın arkasından yürüyen yüz binler bugün Anadolu'da Türkiye Devleti'ni, Atilla'nın arkasından yürüyenler Macaristan'ı kurmuşlardır. Bu bize Türk milletinin Afro-Avrasya'da yürüyen bir ordu olduğunu ya da değişik bir deyişle Türk ordusunun Afro-Avrasya'da yürüyen bir millet olduğunu gösterir. Türk ordusunun bu başarısının altındaki en önemli sebeplerden birisi döneminin silahlarını ve teçhizatlarını en iyi şekilde kullanan ordu olmasıdır. Ordusunun kullandığı bu silahları da en iyisini ve en kalitelisini kendi milleti imal eder, ordusunun hizmetine sunar. 19. 20. ve 21. yüzyılın günümüzün muhteşem orduları daha dünya sahnesinde yokken Türk ordusu bu başarıları sağlamış, devamında Birinci Dünya Savaşı gibi badireler atlatmış, Kurtuluş Savaşı gibi destanları yazarak bugünümüze kadar gelmiştir. Birinci Dünya Savaşı deyince aklıma Nuri Paşa geldi. Nuri Killigil. Kim Nuri Paşa? Enver Paşa'nın kardeşi. Aynı zamanda 1918'de Birinci Dünya Savaşı döneminde Kafkas İslam Ordusu kumandanı olarak Ermeni Taşnakların ve Rusların elinden Bakü'yü kurtaran Bakü Fatihi Nuri Paşa.
Aynı zamanda bu Nuri Paşa kim? Türkiye'nin ilk silah fabrikasının kurucusu Nuri Killigil. 1930'larda Zeytinburnu'ndaki bir kok kömürü satış şirketini satın aldıktan sonra madeni eşya üretim fabrikasına çevirir. Daha sonrasında burada tabanca, mermi ve gaz maskesi üretimine başlar. Arkasından da havan ve havan mermisi üretimi yapmaya başlar. İsrail-Filistin Savaşı'nda Birleşmiş Milletler kararlarını tanımayarak Filistinlilere silah ve cephane gönderir. Lütfen söyleyeceğim tarihlere dikkat buyurunuz. 14 Mayıs 1948 İsrail devlet olduğunu ilan etti. Aynı gün Arap-İsrail Savaşı başladı. Aynı gün Birleşmiş Milletler İsrail'i tanıdı ve Mısır, Suriye ve Ürdün başta olmak üzere Arap devletlerine silah satışını yasakladı. 1 Mart 1949 Nuri Paşa Mısır'dan o dönem için çok yüklü miktarda bir silah siparişi aldı. Tarihi bir daha tekrar ediyorum. 1 Mart 1949 Nuri Paşa Mısır'dan silah siparişi aldı. Çok büyük miktarda. 2 Mart 1949, bir gün sonra, bu siparişi aldıktan bir gün sonra Nuri Paşa'nın silah fabrikası havaya uçtu ve 26 uzmanıyla birlikte şehit oldu. 24 Mart 1949'da tüm gövdesi bulunamadığı için cenaze namazı kılınmadan defnedildi. 28 Mart 4 gün sonra 1949'da da Türkiye İsrail'i tanıyan ilk Müslüman devlet oldu. Bunları niye anlattım? Nuri Paşa'nın kolunun yarısı, elleri, ayağı etrafa saçılmış halde bulundu. Bedeni yoktu. 15 kişiye ait ceset parçaları 3 ayrı tabuta paylaştırılmış şekilde toprağa verildi. Oradan geldik bugüne. Türkiye'nin ilk silah fabrikasının, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Nuri Paşa'dan geldik günümüze. Birinci Ana Bakım Merkez Müdürlüğü, 50 yılda oluşan savunma sanayi tecrübesiyle fırtına obüslerini sıfırdan üreten, gündüz ve gece görüş dürbünleri, dünyanın en dayanıklı tank ve tırtıllı araç paletlerini %100 milli olarak yapan, Leopard 1 ve 2 tanklarının sıfırdan sökülerek modernize kabiliyeti olan, küçük bir yatırım ve iş gücü takviyesiyle Altay tankını da yapacak bilgi birikimine sahip olan, Son 10 yılda 3 kez Milli Produktivite Merkezi tarafından en verimli iş yeri seçilen ve dünyanın kendi alanındaki ilk 5 iş yeri arasında olan bir fabrikayı bu şekilde gözden çıkarabilmek hangi akıl ve vicdan ile izah edilebilir? Velev ki bu fabrika verimsiz dahi olsa, milli savunmada maliyet hesabı yapılır mı? Milli savunma söz konusu olduğunda maliyet hesabı yapabilir misiniz? Milli savunma size 50 senede, belki 100 senede bir kere lazım olur. Ama o gün hazır değilseniz yok olursunuz. O zaman işte Afrin operasyonunu yapamazsınız. O zaman işte Fırat Kalkanı operasyonunu yapamazsınız. O zaman işte bir gece ansızın gelemezsiniz. Bir de olaya şu pencereden bakalım. Bana göre Türk Silahlı Kuvvetleri Kurtuluş Savaşı'ndan bu zamana yabancı bir ülkeyle, devletle resmi bir savaş yapmamıştır. 1984'te Irak ve Suriye, Irak'ın işgalinden sonra Amerika ve devamında neredeyse bütün Avrupa devletleriyle taşeron örgüt PKK üzerinden yaptığı savaşı resmi savaş saymaz isek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaklaşık 100 senedir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin silahlı kuvvetleri resmi bir savaş yapmamıştır. Maliyeti vardır diye orduyu özelleştirecek miyiz? Var mı böyle bir mantık? Bunun izahını hiçbir akıl, vicdan sahibi insan yapamaz. Bu seviyeye tekrar gelebilmek için yeniden Bakü Fatihi Nuri Paşalar mı arayacağız? Arasak da nereden bulacağız? Bulsak da kaç tane Nuri Paşa'nın naaşlarını, parçalarını toplayıp cenaze namazını kılmadan defnedeceğiz? Bir an önce bu vahim karardan geri dönülmeli. Dönüleceğini ümit ediyorum. Dönüleceğini ümit ediyorum. Fakat eğer olmazsa, bu üç kelimeyi bir daha tekrar ediyorum ve dikkatinizi çekiyorum. Fakat eğer olmazsa, bu üç kelime neyi ifade ediyor biliyor musunuz?
İkinci Dünya Savaşı'nın tarihini değiştiren bir olay. Fransa'nın sahil kasabası Dunkirk. Bunun filmleri falan da yapıldı. Birçoğunuz hatırlayacaktır. İngiliz ordusu 400 bin kişiyle orada sıkışır ve imha edilmek üzereyken ordunun komutanı Churchill'le yaptığı telgraf görüşmesinde emirlerini sorar. Churchill de 400 bin kişilik ordu o dönemin İngiltere'nin neredeyse ordusunun tamamıdır. Tamamını kırdırıp yok ettirmemek için teslim ol talimatı verir. Teslim ol. Ordu kumandanının Churchill'e verdiği cevap budur. Fakat eğer olmazsa, başka bir şey yok, önünde arkasında hiçbir şey yok. Sadece bu kadar. Fakat eğer olmazsa, bu cevap üzerine Churchill o gece denizde yüzen ne kadar o özelliğe sahip gemi, yat, sal var ise tamamını seferber eder ve bir gecede 400 bin kişilik orduyu oradan tahliye eder. Bu fakat eğer olmazsanın anlamı nedir biliyor musunuz? Firavun Nebukadnezar Yahudi prenslerine der ki, altından yaptığım bu puta tapacaksınız. Aksi takdirde sizi ateşe atarım. Prenslerin cevabı şudur. Bizim Allah'ımız bizi senin elinden kurtarır. Biz o puta tapmayız. Bizim Allah'ımız bizleri senin elinden kurtarır. Fakat eğer olmazsa bizi ateşe de atsan yine o puta tapmayacağız. İşte fakat eğer olmazsa üç cümle budur. Bu cümleyi Churchill de bilir, onu yazan kumandan da. Churchill anlar ki Büyük İngiltere Devleti bizi buradan kurtarır. Fakat eğer olmazsa teslim olmayacağım. Bunu bildiği için işte Churchill denizde yüzen ne varsa hepsini seferber edip bir gece ordusunun tamamını oradan tahliye eder. İnanmış bir insandan daha büyük bir silahı tarih henüz kaydetmemiştir arkadaşlar. Burada inanan bir değil, binlerce Türk Harb-İş üyesinden ve milli savunma işçisinden bahsediyoruz.
Bir daha söylüyorum. Burada inanan bir değil binlerce Türk Harb-İş işçisinden, üyesinden ve savunma sanayi işçisinden bahsediyoruz. Eğer savunma hattını Musul'da, Kerkük'te kurmazsanız Hatay'ın, Maraş'ın, Antep'in güvenliğinden bahsedemezsiniz. Savunma hattınızı Musul'da ve Kerkük'te kuracaksınız ki sınırlarınızdaki illerin güvenliğinden bahsedeceksiniz. O zaman biz de bu savunma hattını Sakarya'da kurmazsak Ankara'nın, İstanbul'un, İzmir'in, Kayseri'nin, Kocaeli'nin güvenliğinden bahsedemeyiz. Bu savunma hattını Arifiye Tank Palet'te kurmazsak 5. Ana Bakım'ın, hava ikmallerin, tersanelerin, elektrooptiğin bundan sonra geleceğinden bahsedemeyiz arkadaşlar. Şair diyor ya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diye. Sakarya'nın ayağa kalkması bize yetmez. Mutlaka Sakarya ayağa kalkmalı. Ama Sakarya'nın ayağa kalkması bize yetmez. Ankara ayağa kalkacak. İzmir ayağa kalkacak. Kayseri kalkacak. Kocaeli kalkacak. Sakarya'nın ayağa kalkması yetmez. Türkiye ayağa kalkacak. Bunun başka çözümü yok.